Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani Lps Şeker Karpuz TV'ye. Ben Lps Şeker Karpuz TV'den Minnoş. Evet arkadaşlar, <laughs> ay, çok heyecanlıyım. Bugün ailemize yepyeni üyeler katılıyor. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar merhaba. Minnoş'un dediği gibi evet yeni miniş aldım. İkinci el ama olsun. Hadi açalım. Tamam, ben şurada bekliyorum. Hadi hadi. Burada. Bir dakika, evet arkadaşlar, önce biraz şey yapalım. Bu kadar küçük bir kutunun 10 tane miniş aldım burada. Bu kadar küçük bir kutunun içine nasıl koydular? Bir de ben bir bay siyahı alıp geleyim. Evet arkadaşlar, gidip aldım. Biraz bekletsem çok özür dilerim. Lütfen beni affedin. Her neyse. Bunu açacağım çünkü bunu elle açmak biraz zor. O zaman artık açmaya geçelim. Evet, makasla hiç bekleyemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle MNG kargodan geldi. Reklam değil. Reklam değil. Çok heyecanlandım. İçinde çok istediğim. Ay, ay çok güzel. Arkadaşlar.